Değerli kardeşlerim, bedel ödemek her yiğidin harcı değildir. Bedeli ancak davasına sımsıkı sarılıp gerçek manada iman etmiş olanların harcıdır. Evet, herkes makamını ve elindeki servetini harcayacak kadar yiğit ve mert değildir. İşte dava adamında bulunması gereken en önemli özelliklerden bir tanesi de bu davasında bedel ödemeli. Elindeki her şeyi feda edebilmeli. Resulullah Aleyhisselam bir gün Allah yolunda infak edin denildiği zaman Hazreti Ebu Bekir ve onun yanındaki sahabeler ellerinden gelenin neredeyse tamamını İslam yoluna harcamış ve bir bedel ödemişlerdi. Boykot döneminde Resulullah Aleyhisselam'la beraber bulunanlar aç kalmışlardı, karınlarına taş bağlamışlardı. Onlar bedel ödeyerek bu İslam'a sahip çıktılar. Bugün bakıyoruz ki o bedel ödeyenlerin getirdiği İslam'a böyle elleri cebinde, koltuklarına oturmuş, kahvelerini içen ve İslam naralarını atan adamlar var. Bunlar mı dava adamı yoksa onlar mı dava adamıydı? Bence bir sorgulamamız gerekiyor. Rabbim bizleri bedel ödemeyi becerebilen kullarından eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.